Halen bazıları tarafından inanılıyor olsa da büyü kavramı yüzyıllar önce çok daha popülerdi. Bilim yeterince gelişmediğinden açıklanamayan bir takım olayı çözmek adına kullanılan yollardan biriydi büyü. Araştırmalar ve bazı kalıntılar bunu gösteriyor. Bu videoda zamanında büyüden koruduğuna inanılan bir takım nesneleri ve teknikleri konuşuyor olacağız. İlginç bir video olacak. Hadi listeye geçelim. 5. Elf okları. Geçmişte sıkça bahsedilmiş ve süregelmiş bir İskoç anlatısı. Ok uçlarının çakmak taşlarından oluşmasıyla ortaya çıkan şeye elf oku denir. Geçmişte yaşamış İskoç köylülerinin de bu oklar için farklı fikirleri var. Onlara göre bu oklar bulutlardan yeryüzüne düşmüş ve peri, elf ve cadı gibi yaratıkların silahıdır. O dönemlerde insanlara ve insanların geçim kaynakları olan sığırlara zarar verebilecek şeylerden biri de bu metafizik varlıklar. Öte yandan insanlar tarafından kullanıldığında bir tılsım görevi gören bu okların epey faydalı olduğuna inanılmıştır. Öyle ki çeşitli büyülere karşı bir koruma sağlarken sığır hastalıklarına tedavi özelliğinde de kullanılmış. İskoç coğrafyasında bu tılsımlar insanların günlük hayatlarını geçirdikleri yerlerde bulunduğu gibi kimilerinin kıyafetlerinin içinde bile yer almıştır. 4. Cadı şişeleri. 16. ve 17. yüzyılda oldukça popüler olan bir tılsım daha. Seramik veya camdan yapılma bu cadı şişeleri kara büyüyü yok etmekte usta bir araç olarak görülmüş. İçerisinde saç teli, tırnak ve idrar gibi çeşitli şeyler konan bu şişeler İngiltere ve Amerika'da oldukça popülermiş. Şişe ve içerisinde bulunan materyaller aslında cadının çeşitli bölgelerini temsil eder. Bunların yanında bu eski cadı şişeleri yapıldığı evin camlarına yerleştirildiği gibi gömülüyordu da. 3. Tuz. Yüzyıllar boyunca tuz, iyi şans getirmesi ve kötü ruhları kovmasıyla tanınmış bir silahtır. Cadıları püskürten bu nesne aslında cadıların da oldukça nefret ettiği türden bir obje olarak görülüyor. Öyle ki cadılar içerisinde tuz olan herhangi bir şey bile yiyemezler. Orta çağdaysa cadı olduğu düşünülen rahibelere içerisinde oldukça fazla tuz olan yiyecekler yedirilerek işkence ediliyormuş. Ne kadar da çılgınca değil mi? Tarih içerisinde kendisini oldukça ilginç ortamlarda bulan tuz aslında çeşitli tılsımların içinde de kullanılmış. 2. Üvez ağaçları. İngiliz adacıklarında üvez ağaçları bizlerin küçük domates dediği küçük meyvelerden çok bir tılsımdı. Çeşitli kara büyülere karşı bir koruma sağladığına inanılan üvez ağaçları oldukça kullanışlı. Birden fazla yolla koruma sağlayan üvez ağaçları sadece insanlara yönelik değil. Öyle ki insanları kişisel olarak sık sık korumasının yanında inekleri ve sundukları ürünü yani sütü de korurlar. Koruyucu olduğuna inanılan bu tatlı küçük ağaçlar çoğu nesneye de ham maddedir. İngiltere ve İskoçya'da bazı haçlar üvez ağaçlarından yapılmıştır. Anlaşılan üvez ağaçları sandığımızdan daha da çok kullanıma açık bir madde.
Bahsedilmesi gerekenler. Cadı işaretleri. Yine koruma sağlayan bu işaretler aslında cadılar ve kötü ruhlardan korunmak isteyen bireyler için. Bireylerin koruma amaçlı yapmış olduğu bu işaretler içerisinde pusula ve beş köşeli yıldız gibi önemli semboller bulunduruyor. Cadı işaretlerine en çok Orta Çağ kiliseleri ve Orta Çağ evlerinde rastlanmakta. Orta Çağ Avrupası büyüyle kafayı bozduğundan bu durum oldukça normal. Zaten bu işaretlerin keşfi de kafasını büyüyle bozmuş bir krala dayanıyor. 1. Cadı küreleri. Dünyanın pek de yabancı olmadığı bir nesne. Büyüyle ilgili akıllarda kalan objelerden biri de bu küreler. Anlaşılan bu kürelerin gerçek bir boyutu da mevcut. Parlakça boyanmış bu cam küreler aslında bir tılsım. Öyle ki cadılara, büyülere ve kötü şansa karşı bir koruma tılsımı olarak ortaçağın popüler objesi olmuştur. Yine çoğu tılsım gibi pencerelerde bulundurulmuş ve kimi yerlerde ise içerisine kutsal su doldurulmuştur. Bu tarz popüler kültürden uzak, bizimse karanlık olarak adlandırdığımız videolarımıza göz atmayı unutmayın. Çok sık atmıyoruz ama attığımızda da ilgi çekici olmasına dikkat ediyoruz. Görüşmek üzere.